Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. Sevgili dostlar, borsada kazançlar %1'i geçti. Haftanın son işlem gününde bist100 endeksi haftanın son işlem gününü %1.14 artışla 10.075 puandan tamamladı. Evet, şimdi sizlere saat 17.29'da Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirilen bir haberle karşınızdayız. Sizlerin Suwen Tekstil Sanayi Pazarlama Anonim Şirketi sermaye artır işlemlerine ilişkin bir bildirim yayınladı. Sevgili dostlar, bedel sermaye artırımına ilişkin SPK başvurusu hakkında şirket 224 milyonluk sermayesini %150 oranında bedelsiz arttırarak 560 milyona çıkarmak istiyor. Bununla ilgili bedelsiz sermaye arttırımı için SPK'ya başvuru yapılmış. Başvuru tarihi bugün. Bu akşam SPK'dan bir bülten bekleniyor. Bakalım sonuçlar ne olacak? Bekleyip göreceğiz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Selamlar, saygılar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.